Bu bir Minecraft dizisidir. Dizide yaşanan olayların gerçek ile hiçbir alakası yoktur. Tamamen hayal ürünüdür. Dizide dalga geçilen kısımlar eğlence amaçlıdır. Dizi her yaş grubuna uygun olarak çekilmiştir. Dizide şiddet, kötü amaçlı, argo içeren küfürlü kelimeler bulunmamaktadır. Aile ortamında rahatlıkla izleyebilirsiniz. Zengin ve fakir kardeşler ama kardeş olduklarını bilmiyorlar. Geçmişte yaşananlar yüzünden zengin ve fakir köyde yaşıyorlar. Fakirin köye oldukça fazla borcu var. Borcu o kadar çok ki veresiye defterinde neredeyse borcunu yazacak kadar kağıt kalmadı maalesef. Kısacası köy muhtarı artık fakirin köyde yaşamasını uygun görmüyor ve köy korumalarını fakiri köyden kovmak için görevlendiriyor. Fakat kardeşi zengin ve kız kardeşi Pelin Su bu olaydan oldukça endişelidir.
Hı? Sabah mı olmuş? Hemen kalkayım. Tavuklara yemek vereyim. Dün akşam da tavuklara yemek vermeyi unuttum ya. Açlıktan ölmesinler. Telef olurlar vallahi. Neyse, sandıktan tohumları alayım.
Baba, uyan baba.
Ha? O da kim? Neyse uyanayım. Sanırım önemli bir şey. Ha? Çetin gelmiş. Şimdi açıyorum kapıyı, bekle.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba artık şu fakiri atmayacak mısın köyden?
Bilmem. Zengine sormak lazım.
Zengin kim oluyor da ona soruyorsunuz? Koskoca köyün sahibiyiz. Zengin her şeyle ilgilenecek değil ki. Muhtar sensin, zengin değil.
Olsun. Yine de zengin olduğu için her şeyi zenginle konuşarak yapıyorum.
Ya baba çok abartma ya. Üniversiteyi bitiremeden kovulan adamla hesap kitap mı yapıyorsun ya Allah aşkına ya.
Doğru diyorsun oğlum. Zengin kim oluyor da onun kapısının zilini çalarak onunla konuşuyorum? Çok isterse kendisi gelsin buraya.
Doğru diyorsun. O zaman adamları topluyorum, gidip boşaltalım evi.
Yapma. Sabah sabah bırak uyusun. Bir saat sonra gidip konuşurum. Boşaltır evi. Merak etme.
Yok baba, ben şimdi gideceğim. Zaten 2 haftadır borcunu zengin ediyor.
Gerçekten mi?
Evet, fakir zenginle konuştuğunda duymuştum. Zengin kaç gündür fakire yardım ediyor, yemek veriyor.
Bak sen şu pis herife, dilencilik yapıyor ya köyde.
Aynen baba. O zaman gideyim ağzını burnunu kırayım, ağzını burnunu kırayım, aklı başına gelsin.
Yok yok, bekle. Sonra zengin seni döver ha.
<laughs> Orası biraz zor. Beni döver ama korumalar da onu vurur.
Yok oğlum, yapma. Bırak şu Hasan'la Şahin'i ya.
Onlar da kim?
Sen bilmiyor musun?
Hayır.
Fakirin gerçek adı Hasan. Zengininki de Şahin.
<laughs> Fakir Hasan, Kabasan.
Ya oğlum, milletin ismiyle dalga geçme ya. Senin de isminle dalga geçerler.
Benim ismimin dalga geçen bir yanı yok ki. Zengin Şahin miydi? <laughs> Tofaşı var mı acaba? <laughs>
Neyse neyse. Zaten akıllanmayacaksın sen.
Tamam baba ya, sen de doktor gibi.
Neyse. Ne istersen yap. Kafam şişti. Daha o kadar senet işleri var. Gidip onları halledeceğim. Bir de seninle uğraşamam.
Tamam baba. Gel bakalım buraya Hasan. Demek ki köyün borçlarını ödemiyorsun ha? Şimdi sana gösteririm. Gel bakalım buraya Hasan.
Abi abi uyan, sabah oldu.
Hı? Sabah mı oldu?
Evet abi uyan artık.
Tamam, 5 dakika gözümü dinlendireyim, kalkacağım.
Öf hayır abi ya, hep öyle diyorsun. Sonra bir saat uyuyorsun.
Ya Pelin, zaten işim gücüm yok ki. Bırak uyuyayım ya. Gece geç uyumuşum.
Gece o kadar YouTube'da gezinirsen tabii uyanamazsın. Hadi kalk dedim sana. Kalk. Böyle tembel abi mi olur?
Öf ya Pelin. Tamam tamam, kalktım kalktım. Sinirlenme. Ne istiyorsun ya? Uyumaya da izin vermiyorsun.
Tamam bir şey demeyeceğim. Hadi uyu hadi.
Şimdi uyusam zaten uykum gelmeyecek ki. Kaçtı uykum.
Getireyim uykunu. Sonra uykuda fakirle tavuk çiftliği yaparsınız artık.
Hayda. Unuttum ya. Doğru diyorsun. Hemen kahvaltı edip gideyim fakirin yanına.
Abi gerek yok. Sen git. Fakirle kahvaltı edersin. Zaten o da geç uyanıyor çoğu zaman.
Tamam. Tamam tamam. Hemen setimi giyineyim gideyim.
Tamam ben de hazır olacağım sen kahvaltı edene kadar. Çekmeceden alayım şunu. Beni telefonla ararsın. Ben de giderim, birlikte gideriz.
Kardeşim sen ne anlarsın tavuktan falan. Biz ikimiz hallederiz ya.
Sen şimdi bana anlayamazsın diyorsun öyle mi?
Yok ya, nereden çıkardın onu? Öyle bir şey demedim ki.
Dedin dedin, kulağımla duydum.
Öf ya öf, tamam tamam. Sen de gel. İstersen şimdi gidelim.
Tamam geliyorum. Zengin. Abi bu muhtarın oğlu değil mi?
Aynen. Kendini bir halt sanıyor geri zekalı.
Öf tamam ya zengin. Sen de geçen hafta kavga ettin onunla. Takma onu. Benim akıllı abim. Gidelim hadi fakirin yanına.
Tamam kardeşim gel.
Evet, tavuklara da yemek verdim. Çok acıkmışlardı ya. Neredeyse birisi <laughs> üzerime zıpladı. <laughs> Neyse, kahvaltımı çabuk edeyim. Zenginle muhtara gideceğiz.
Fakir, borcunu ödemediğin için tavuklarına el koyuyorum. Güle güle.
Bu da ne?
Arkada dur. Çetin galiba yine fakirle uğraşıyor. Şimdi bittin lan sen. Gel lan bakalım buraya.
Abi yapma. Bırak gitsin.
Yo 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 yo. Ben onu rahat bıraktığımda o fakiri rahat bırakmıyor ama.
Tamam o zaman git ağzını burnunu kır abi. Fakiri rahatsız etmesin.
Tamam, sen benimle gel. Fakirin evine girersin. Ben hallederim.
Tamam abi.
Tamam abi sen git. Ben eve giriyorum.
Tamam. Gel bakalım buraya Çetin.
Fakir, kapıyı açar mısın fakir?
Geldim geldim. Aa, Pelin Su sen misin? Buyur geç içeri.
Tamam. Ses duydun mu?
Evet, Çetin bağırdı. Aldırmıyorum zaten ya. Çok uğraşıyor benimle. Aldırmadığımda da çok sinir oluyor. <laughs> Bayılıyorum birisini kızdırmaya. <laughs>
Tavuklara bir şey yapmaz değil mi?
Yok ya, bir şey yapamaz. Dün de böyle yaptı, havaya sıktı. Zaten bir şey yaparsa gidip babasına söylerim onu.
Tamam doğru diyorsun.
Gel buraya Çetin. Neredesin lan? Lan bu da ne? Tavuklarımı mı öldürdün? Şimdi işini bitirdim lan. Neredesin lan şerefsiz? Şimdi işini bitirdim. Çık karşıma. Ağzını burnunu kıracağım senin. Ağzını burnunu. Tavuklardan ne istiyorsun lan?
Vallahi şu zengini de anlamıyorum ya. Fakir senin akraban mı? Kardeşin mi? Yok. Yoldan geçenin birisi, kafasız. Vallahi benim şu zengin kadar param olsaydı var ya, tüm fakirleri karşıma dizip işkenceyle öldürürdüm lan. Pis fakirler. Hep para istiyorlar. Bıktım artık. Şu dünya fakirlikten kurtulsaydı süper olurdu ya. Herkes benim gibi efendi, zengin, yakışıklı birisi olurdu.
Olsaydı ne olurdu ki? Dünya mı patlardı? Öf ya, neyse. Yine kendi kendime konuşma krizine girdim. Kamu spotu gibi konuşarak enerjimi harcamayalım. Zengin, sen de tam çakacağın adamı buldun. Git işine ya, kızdırma adamı.
Lan neredesin lan korkak? Çık lan karşıma. İşin gücün ancak güçsüz fakirlerle mi? Gücün yetiyorsa gel bana bir şey yap ha. Ancak sizin gibi tavşanlar saklanıyor. Başka bir şey bilmiyorlar. Neyse, sanırım korktu kaçtı. Neyse fakirin yanına gideyim. Bakayım ne yapıyor.
Surprise zengin. Al sana korkak. Al sana tavşan. Al sana güçsüz. Dahası var mı? Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun lan? Hey sen. Videoyu mu izliyorsun? Kanalıma abone oldun mu? Abone olduysan veya olmadıysan yorumlarda belirtebilirsin. Aboneysen de videoya like atmalısın. Çünkü bu kadar zaman harcadıktan sonra izleme ve like'ların az olduğunu görünce üzülüyorum. Üzülmemi istemezsin değil mi? O zaman hemen kanala abone ol, bildirimleri aç. Like ve yorum ekle. Bunun için sadece 20 saniyen var. En azından bunları yapabilirsin. Merak etme, ücretli bir şey değil. Şimdiden söylediklerimi harfiyen uyguladığını hissedebiliyorum. O zaman süre başlasın. Yürü git oğlum. Bir daha çıkma karşıma, ezerim ha. Yıkıl karşımdan kafasız zengin. Kafanı gözünü patlatırdım ama sen o Pelin'e dua et.
Kardeşimin adını ağzına alma lan. Akıllı ol, aklını alırım ha.
Al da görelim. <laughs>